Devam ediyoruz Sayın Başkanım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dediğim gibi yani burada horonlar depilecek. Eskiler yad edilecek. Harika bir buluşma.
Kaç tane dernek var başkanım burada katılan?
Burada Balıkesir, Akçay, Kadıköy, Burhaniye, Altınoluk. 5 dernekten katılıyoruz burada. Her sene genelde bir dernek üstleniyor. Bu sene de başkanımız Sayın Mehmet Ali Aslan üstlendi. Bu sene onun öncülüğünde biz de katkımızı sunarak
Eyvallah. Her yıl bir dernek mi üstleniyor bu etkinliği?
ya öyle yapıyoruz yani.
Yükü hafifletmek için.
Yükü hafifletmek için, çünkü bu organizasyon zor bir organizasyon.
Eyvallah.
Bu sene Mehmet Ali sağ olsun kendi dedi, bu sene ben kendim yani yapacağım onu. Biz de ona destek vererek işte millet, hemşerilerimiz, kardeşlerimizle buluşuyoruz burada. Hasbihal ediyoruz, eskileri yad ediyoruz.
Eyvallah.
Kültürümüzü yaşatıyoruz, çocuklarımıza miras olarak bırakıyoruz. Çünkü bunlar harika bir sosyal aktivite.
Hı hı.
Yani bunları yaşatmamız lazım.
Motivasyonu yaşama karşı değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle ya. Kemençenin sesini duyuyorum. <laughs> 80 yaşında nenemiz horon tepecek şimdi burada, göreceksin.
İşte bu ya.
Evet.
Eyvallah.
Evet, böyle işte.
Hemen Mehmet Ali Başkanıma uzatıyorum mikrofonu.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, siz?
Sağ olun. Ne gibi zorluklar çektin bu etkinliği düzenlerken?
Aslında zor bir şey değil, gurur verici bir şey. Bütün Karadeniz'i buraya bağladık, getirdik.
Eyvallah.
Kaz Dağları'nda Karadeniz'in özünü burada yaşamak gerçekten bize mutluluk veriyor.
Eyvallah.
Başkanlarımız sağ olsun her türlü desteği bize verdiler. Vatandaşlarımız da duyarsız kalmadı. Burada her şeyi yaşıyoruz. Karadeniz'in bütün güzelliklerini elimizden geldiği kadar Kaz Dağları'nda yaşatmaya çalışıyoruz.
Kaç üyeniz var başkanım?
Kadıköy Derneği'nin yaklaşık 200'e yakın bir üyesi var. Aynı zamanda ben mahalle muhtarıyım. Gene Kadıköy'de mahalle muhtarı, Eroğlan Mahallesi muhtarıyım.
Eyvallah.
Ya biz elimizden geldiği kadar en iyi bir şekilde bütün güzellikleri, Karadeniz'in güzelliklerini burada yaşatmak istiyoruz. Bu sene ben düzenledim bu şenliği. İşte başkanlarımızın katkılarıyla, yardımıyla, desteğiyle.
Hı hı.
Seneye belki Mustafa Başkanımız yapacak, belki Nizam Başkanımız yapacak. Bu sene 19.sunu düzenliyoruz.
Harika.
Bu böyle devam edecek.
Bir önceki yılla bu yılki arasında ne fark var mı?
Var, katılım farkı var. Bu sene sağ olsun insanlarımız biraz daha fazla katılım sağladılar.
Öyle mi? Daha da geliyorlar zaten.
Daha da geliyor. Duyan geliyor.
Eyvallah.
Duyan geliyor.
Duyan gelsin.
Her sene üstüne ekleyerek devam ediyoruz.
Eyvallah.
Korkarım ki en son bütün Karadeniz buraya gelecek. Bilmiyorum artık.
Eyvallah. Sağ olun.
Gelir gelir.
Mustafa Başkanım, sizin derneğinizin kaç üyesi var?
Bizim derneğimizin 350 üyesi var.
2000 yılında kurulmuş büyüklerimizin öncülüğünde.
Çok iyi.
Yani bu şekil.
Bir bölge olarak, körfez olarak bir federasyona gidiş var mı?
Var var. Şimdi biz dernekler arasında oturup bir toplantı yaptık. Balıkesir öncülüğünde, Sayın Osman Boz Başkanımızın öncülüğünde, büyüğümüz Muzaffer Kaçan'ın öncülüğünde federasyon kuracağız yani.
Körfez'de çok yakışır.
Körfez'de tabii kuracağız. Yani daha da kültürümüzü, örf, adet, geleneğimizi Ege'ye, Ege'den de onların <laughs> zeytinyağlı yemeklerini, zeybeklerini biz de horonla karıştırıp harika bir hepimiz, ya bu memleket bizim.
Süper. Harika. Hepimiz kardeşiz ya.
Bu memleket bizim.
Eyvallah.
Biz mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz. Başkanım sağ olsun bu senede bizi yükümüzü hafifleterek şenliğimizi devam ettireceğiz.
Eyvallah. Siz sağ olun.
Eyvallah. Çok iyi bir gün olsun.
Hepimiz için.
Çok keyifli geçsin bütün katılanlar için.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Eyvallah.
Ayağınıza sağlık.
Körfez Karadenizliler Derneği piknik etkinliğine hoş geldiniz Sayın Vekilim.
Hoş buldum, çok sağ olun.
Serkan Sarı Vekilim, nasılsınız?
İyiyim, sizleri sormalı.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Her yıl düzenleniyor bu etkinlik dernek başkanları tarafından.
Evet.
Siz katılıyor musunuz?
Çoğuna katılmaya çalışıyorum fırsat olduğunca. Bu sene de yine buradayız, Kaz Dağları'ndayız, çam ormanlarının içinde, Karadeniz'le, hemşerilerimizle hep birlikte güzel bir etkinlik olacağını umuyorum. Şimdi kahvaltımızı ettik, çok keyifli bir kahvaltıydı.
Ne vardı?
Ne yoktu ki diyelim, <laughs> hepsi vardı.
Hadi şunun adı neydi?
Buğulama, peynir.
Kuymak.
Mıhlama değil mi?
Evet.
Eyvallah. Nasıldı lezzeti Sayın Vekilim?
Sağ olsunlar. Çok güzeldi. Emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle de hem bir dost arkadaş sofrası kurmuş olduk burada. Güzel bir sohbetle bugünü başlıyoruz. Bundan sonra ilerleyen saatlerde kanaatimce burası çok daha hareketli, çok daha coşkulu. Horonların tepildiği, coşkunun arttığı saatler geliyor, kemençelerin çalındığı saatler yaklaşıyor. Güzeldi. Fırsat buldukça bu etkinliklere katılmaya çalışıyorum. Kültürümüzü yaşatmak, Türkiye coğrafyası çok geniş bir coğrafya, çok farklı kültürler var. Hepsi birbirinden değerli ve kıymetli. Bu anlamda Karadeniz'de hemşerilerimizin o Karadeniz'in mertliğini, doğallığını, içtenliğini burada dostlarımızla birlikte yaşıyoruz. Ve bu anlamda da bu verilen emek çok değerli. Sahip çıkmak, destek olmak, bir arada olmak çok kıymetli. Biz coğrafyamızda hep birlikte farklı kültürleri yaşatabiliyorsak, bu mozaiğin varlığının değerini bilebiliyorsak işte o zaman gerçekten bir vatansever olmuşuz demektir. Bugün burada da Karadeniz dostlarımız kendi kültürlerini yaşatmak, görünür kılmak ve bu coşkuyu bölge coğrafyasına da yaymak için mücadele ediyorlar. Yıllardan beri bu festival düzenleniyor.
Eyvallah.
Kaz Dağları'ndayız, Hanlar mevkindeyiz, çam ormanlarının içerisinde.
10 numara yer.
Hava çok güzel. Bence herkes burada olmalı.
Eyvallah.
Kaçıran üzülecek kanaatimce.
Eyvallah.
CHP uygulanan son zamanlardaki genel kongre,
İlla siyasete gireceğiz yani. <laughs>
<laughs> yani basın olunca kaçılmıyor.
Evet, peki.
Nasıl yorumluyorsunuz efendim?
Ya ülkemiz siyasete zorlu bir dönemden geçiyor. Belediye başkanlarımız, işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Ekrem Başkanımız ve ilçe belediye başkanlarımız, bürokratlar, 100'e yakın bürokrat, gazeteci, milletvekili, genel başkan, yani birçok düzeyde siyasi ne yazık ki baskı altında, iktidarın karşısında eleştiri üreten, toplumsal tepkisini dile getiren kim varsa bu dönemde risk altında. Bu doğru bir süreç değil. Coğrafyamıza, demokrasimize, cumhuriyetimize, değerlerimize aykırı. Biz biraz önce bir şey vurguladık burada. Farklı kültürlerin bir arada yaşayabilmesi, birbirine saygı duyması, bundan keyif alarak paylaşabilmesi. Biz bu topraklarda birlikte bölüşerek bugünlere geldik. Bu kalkındık, refaha ulaştık ve bunu da korumak istiyoruz. Ama bugün ülkede uygulanan bu baskıcı iktidarın kendi koltuğunu koruma çabasıyla yaratmış olduğu baskıcı yönetim anlayışı ne yazık ki hepimizi üzüyor, hepimizi tedirgin ediyor. Sokakta gezen vatandaş bile bana bir şey olur mu, başıma bir şey gelir mi, acaba tutuklanır mıyım kaygısı ve korkusuyla yaşıyor. Bir ülkede refah, mutluluk ve huzur olması için ilk önce adalet olması gerekiyor. Bugün burada adaletten söz etmemiz mümkün değil. İktidarın güdümünde karar alan, talimatla çalışan bir hukuk sistemi bizim geleceğimizi kurtarması mümkün değil. Bu anlamda iktidarın bu tutumuna uyan devlet memurlarımıza devletin memuru olma zorunluluğunu bir defa daha hatırlatma ihtiyacı duyuyorum. Yapılan her karar merkezi iradenin talimatıyla yürüyor. Bu da bizi ne yazık ki artık ülke coğrafyasında bir cumhuriyetten, demokrasiden, adaletten, hukuktan, dostluktan, kardeşlikten bahsetmemiz değil, itaatten, biattan ve ne yazık ki taba olmaktan ibaret kılan bir anlayışa doğru ittiriyor. Biz cumhuriyetimizle özgürlüğümüze, geleceğe, ileriye, aydınlığa, çağdaş bir Türkiye'ye bakmayı öğrendik. Ama bugün bakıyoruz ki herkes önüne baksın, kimse kafasını kaldırmasın, söylenilen neyse de itaat etsin, biat etsin anlayışını aşılamaya çalışıyorlar. Ama bizim kanımızda, coğrafyamızda, doğamızda bu yok. Biz mücadeleyi, kurtuluş mücadelesiyle de bu gerçekleri ortaya koyduğumuz bir toplumuz ve bu anlamda da bu baskılara asla boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Bundan sonra da mücadelemiz hem CHP içinde hem CHP dışında hem de ülkenin dört bir yanında devam edecek. Bize inanan, bizim gibi düşünen coğrafyamızdaki bütün arkadaşlarımızla birlik içerisinde mücadelemize devam edeceğiz.
Yüksek Seçim Kurulu'nun kararını mahkemenin iptal etme gibi bir şansı var mı sizce?
Yani şu anda süreç hangi çerçevede işliyor bilmiyorum. YSK kararı sonuçta itiraz süreleri var. Bu itiraz süresi içerisinde değerlendirip belli bir dönemin sonunda anca YSK'nın böyle bir yetkisi var ve YSK'nın sorumluluğunda olan seçimler bunlar. Ama mahkeme hangi gerekçeyle nasıl bir karar veriyor onu bilmiyorum. Böyle bir karar olacak mı onu da bilmiyoruz. Şu anda aslında muhtemel senaryolar üzerinden bir takım eleştiriler yürüyor. Biz parti içerisindeki meselelerin aslına bakarsanız partinin çatısı altında Ve kendi içimizde çözülmesi gerektiği düşüncesindeyiz. Bu tartışmanın kutuplaşan, çatışan bir görüntüsünü doğru bulmuyorum. Ve partimizin her değeri bir kıymettir bizim için. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi güçlü bir şekilde iktidara yürüyor. Bugün Türkiye'nin birinci partisi olmuş durumda. Yerel yönetimlerde Türkiye'nin %60'ından fazla alanı yönetiyor. Bütün baskılara, zorbalıklara rağmen bütün belediye başkanlarımız bu ekonomik baskılar, siyasi baskılar, hukuksal baskılara rağmen hizmet üretiyor ve toplumda memnuniyet yaratmak için çaba sarf ediyorlar. Bizim esasen Cumhuriyet Halk Partisi olarak içeriye değil dışarıya, sokağa, vatandaşa, halka döndüğümüzü herkesin bilmesi gerekiyor. Bu sünni tartışmalarla ne vatandaşlarımızın vakit kaybetme zamanı var ne de partimizin ve kadrolarının. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi kendi iç değerleriyle ve öz değerleriyle güçlü bir şekilde mücadele ediyor. Bu mücadeleye de devam edecek.
Evet. Genel Başkan Özgür Özel Almanya'ya gitti.
Evet.
Oradaki toplantıda çok büyük bir destek aldı. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi siyaset yapma becerisi anlamında çok nitelikli ve donanımlı kadrolara sahip. Genel Başkanımız Özgür Özel Avrupa'da da, yurt içinde ve yurt dışında da saygın bir siyaset örüyor ve örüntülüyor. Bugün aslına bakarsanız ülkemizin yönetenlerin yapamadıklarını yapıyor. Avrupa'da da birçok platformda da saygın bir Türk temsilci olarak, Türkiye temsilcisi olarak, siyasi temsilci olarak bunu en iyi şekilde temsil ediyor. Arzu ediyoruz ki bu saygınlığa ulaşmış kadroların artık iktidar olma zamanı gelmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar için mücadele ediyor. Buna Avrupa'da hazır, Orta Doğu'da hazır, coğrafyamız da hazır, halkımız da hazır. Şu anda geri sayıma başlamış durumdayız. İktidar artık iktidar olma meziyetini yitirmiş durumda. Bugün burayı doldurmak üzere hazır kadrolarımız görev başında.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Evet. Başkanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz, Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yine bir Karadenizliler Derneklerinin düzenlemiş olduğu piknik etkinliğindeyiz.
Evet, bu sene 19.sunu düzenliyoruz. Bu sene Kadıköy Dernek Başkanımız Sayın Mehmet Ali Aslan'ın öncülüğünde 19.sunu düzenliyoruz. Geleneksel olarak bizim Karadeniz'de yayla şenliklerine çıkarkenki muhabbetimiz, eğlencemiz, horonumuz, kaynaşmamız, diyaloglarımızı burada da Ege ile, bizim kalbimiz Karadeniz ama ruhumuz Egeli.
Eyvallah.
Burada ikamet ediyoruz. Burada aynı kültürü, aynı neşeyi, aynı eğlenceyi bu sene tekrar 19. kez yaşıyoruz.
Büyük bir coşkuyla kutlanacak.
Harika. Kesinlikle, kesinlikle horonlarımız debilecek. Kabil takımımız geliyor, büyüklerimiz geliyor, küçüklerimiz geliyor. Onlarla kaynaşıyoruz işte.
Bir saniye. Sayın Vekilim.